Kurulduğu günden bu yana Türkiye'de insan kaynaklarının mesleki eğitim yoluyla geliştirilmesi için çalışan Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nun hedefi, Türkçe olarak hayata geçirdiği programlarını yoğun İngilizce desteğiyle beraber sunarak gençleri gerek Türkiye'de gerek yurt dışında çalışma olanakları çok geniş, gelişmelere ve değişimlere açık sektörler için stratejik eleman olarak yetiştirmek. Bugün Meslek Yüksekokulu bünyesinde sekiz program yürütüyoruz. Bu programlar sırasıyla turizm ve otel işletmeciliği, bankacılık ve sigortacılık, bilgisayar programcılığı, dış ticaret, grafik tasarımı, halkla ilişkiler ve tanıtım, insan kaynakları yönetimi. Bizim bu programlarda özellikle dikkat ettiğimiz bir konu var. Derslerin belli bir yüzdesi mutlaka profesyonel yöneticiler tarafından veriliyor. Bu durum öğrencilerimiz açısından çok büyük bir avantaj. İş dünyasıyla daha sıralarda otururken tanışma fırsatı buluyorlar. Kadrolu akademik personelimizin neredeyse tamamı da daha önce çok çeşitli sektörlerde, birkaç örnek vermek gerekirse bankacılık, sigortacılık, halkla ilişkiler, medya, reklamcılık, turizm gibi uzun yıllar çalışmış ve şimdi sahip oldukları deneyimi gençlere ustalıkla aktaran kişiler. Sosyal sorumluluk projelerinde aktif rol alan öğrencilerimiz edindikleri bilgileri kurum içi etkinliklerde kullanıyorlar. Doğuşluyuz isimli kurum içi iletişim bültenimize bakma şansınız olduğunda ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Sektörlerle olan yakın ilişkilerimiz sayesinde öğrencilerimiz staj yerlerini kolaylıkla bulmakta. Mezun öğrencilerimizin dikey geçiş sınavı başarıları da haklı olarak övündüğümüz diğer bir konu. Sizleri Meslek Yüksekokulumuzda öğrenci olarak görmekten gerek ben gerek akademik personelim beraber çok mutlu olacağız. Mesleki başarının ilk adımını atmak üzere sizleri Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'na bekliyoruz. Görüşmek üzere.